Merhabalar arkadaşlar, İğne Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu güzel yazmadan ve güzel renklerden çok güzel bir modelin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz, abone olup zili aktif ederseniz paylaşmış olduğum bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Emeğime destek olarak da beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeseniz çok çok sevinirim. Evet, hemen sizlere iplerimi ve yazmamı tanıtarak başlayayım. üç rengim var. Krem, yeşil, lila. Üçünün markaları da Altın Başak elli numara. Yazmam desenli gördüğünüz üzere markası Reyyan. Evet, hemen modelimizin yapım aşamalarına geçebiliriz. Evet, ben bu şekilde ipimi hemen bir, bir tane zürafama sabitledim. Hemen alt kısmını beraber kuracağız. Bismillahirrahmanirrahim diyerek birinci zürafamıza batarak başlayalım. Şimdi modelimizin alt kısmını kuracağız. Şöyle elimizle tutarak bu şekilde bir pırpır yapıyoruz başlangıçta. Hemen pırpırımın arka tarafından geçerek şöyle hemen bu şekilde yaptık. Şimdi birinci zürafama aşağıya iniyorum. İnerken yine ipimizi ayarlayalım. Bu şekilde. Hemen yine buradan arka taraftan geçerek ön tarafa bu şekilde geçişimi sağladım. İlk başlangıç biraz küçük olmuş, hemen şöyle sonrasında ayarlanacak. Yine birinci zürafama batarak buradan aşağı iniyorum. Yine ayarlıyoruz ipimizi. Biraz daha kısaltacağım. Bu şekilde. Hemen yine bakın pırpırımın arka tarafından batarak bu şekilde ön tarafa geldim. Yine birinci zürafama batıyorum. Aşağıya iniyorum. Yine aynı işlemle bu şekilde bir pırpırımı yaptım. Arka taraftan yine dolayarak şöyle ön tarafa geldim. Çok düzenli güzel model olacak. Hemen birinci zürafama aşağıya iniyorum. Bu şekilde ayarlıyoruz boyutlarını. Şöyle hemen arka taraftan batarak pırpırımın içinden ön tarafa bu şekilde geldim. Yine birinci zürafama aşağı iniyorum. Şöyle ayarlayalım boyutlarını. Bu şekilde hemen arka taraftan iğnemi dolayarak şöyle çıkartarak ön tarafa geçiyorum.
Yine tekrarlayalım. Birinci zürafama aşağıya iniyorum. Bu modelde zürafalarınızı biraz küçük tutun. Daha güzel olacaktır. Benimki ideal. Şöyle aşağıya indim. Şöyle bir köprü yaptık diyelim. Hemen arka taraftan battım ve ön taraftan çıktım. Şöyle yine birinci zürafama batarak aşağıya iniyorum. Tekrar arka taraftan ön tarafa çıkıyorum. Bu şekilde. Yine aynı işlemle arkadaşlar birinci zürafama aşağıya iniyorum ve ayarlıyorum. Bu şekilde hemen arka taraftan iğnemi geçirerek ön tarafa geliyorum. Bu tarafta bu şekilde yazmamızın alt kısmını öncelikle bu şekilde yapıp bitiriyoruz. Ben hemen birkaç tane daha kamera arkasında yapacağım. İnşallah anlaşılır olmuştur. Sonrasında güllerim için ipimi alıp geleceğim. Evet, yazmamın alt kısmını bu kadar yaptım. Sizler yazmanızın alt kısmını öncelikle birinci aşama olarak bu şekilde yapıp bitireceksiniz. Ben model çıkardığım için model çıkaracağı, çıkarmaya yetecek kadar yaptım. Şimdi hemen buradan sayıyorum. Baştaki, ilk baştaki küçük yapmışım. Ne, şimdi hemen sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Burada beş tane şöyle zürafamızı atlıyoruz. iki, dört, beş. Altıncıya şöyle iğnemi battım. iki düğümlü ipimi sabitledim. Bu şekilde. Hemen diğer zürafama geçiyorum. Burada bir yuva yapacağız. Hemen buraya şöyle minik bir yuva yapacağız. Bu şekilde. Hemen yuvamın içine batarak başına geri dönüyorum. En başa. Şimdi yuvamın içine batarak burada büyükçe bir pırpır yapacağım. Bu boyutta olması yeterli. Sola doğru kaydıralım. Hemen pırpırımın başına batarak, şöyle içine batarak başına geri döneceğim. Hafif sola doğru kaydıralım. Şöyle. Tekrar pırpırımın içine batıyorum. Tepede bu boyutta pırpırlar yapacağız. Bir. Tekrar aynı pırpırıma Şöyle ayarlıyorum. iki, yine aynı yere üç. üç tane buraya pırpır yaptık. Yine yuvamın içine aşağıya iniyorum. İnerken ipimizi hafif bol bırakıyoruz. Bu şekilde. Tekrarlıyoruz. Şöyle sola doğru iyice kaydıralım. Yuvamın içine batıyorum. Burada büyükçe bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Hafif sola kaydırıyorum. Tekrar pırpırımın içine batarak burada pırpırlar yapıyorum. Bir, yine aynı yuvama, iki, aynı yuvaya, şöyle aynı boyutlarda üç. Tekrar yuvamın içine aşağı iniyorum. İnerken ipimizi bol bırakıyoruz. Şöyle. Yine yuvamın içine batıyorum. Burada bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Hafif sola kaydım. Pırpırımın içine batıyorum. Burada pırpırlar yapıyorum. bir, iki ve şöyle diğer katımı da alacağım. üç. üç tane yaptık. Hemen yuvamın içine aşağı iniyorum. İnerken hafif ipimizi bol bırakıyoruz. Kalp şeklinde şöyle görüntüler elde edeceğiz. Yine aynı yuvama batıyorum. Burada yine bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Hafif sola kaydırıyorum. Pırpırımın içine batıyorum. Tepede pırpırlar yapıyorum. bir, iki ve üç.
Bu arada arkadaşlar desteklerinizi lütfen esirgemeyin. Sizler için her gün aktif bir şekilde yepyeni modeller paylaşmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Bana destek olarak ücretsiz bir şekilde abone olup beğenilerinizi yaparsanız, olumlu olumsuz yorumlarınızı yaparsanız çok çok sevinirim. Bana en büyük desteği yapmış olursunuz. Emeğimi karşılık olarak. Evet, hemen küçük bir hatırlatmadan sonra bir tane de buraya yapacağız. Şöyle yine aynı yuvama beşerli yapacağız arkadaşlar. Bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Hafif sola kaydırıyorum. Yine pırpırımın içine batarak burada üç tane pırpır yapıyorum. bir, iki ve üç. Şöyle üç tane aynı ebatlarda pırpır yaptık. Tekrar yuvamın içine aşağı iniyorum. İnerken hafif ipimizi bol bırakıyorduk. Hemen buradan ipimi keseceğim. Diğer rengimi alıp hemen geleceğim. Evet, bu şekilde birinci gülümüzü bitirmiş olduk. Bakın ütü bile gerektirmiyor. Hemen buradan sayıyoruz arkadaşlar. bir, zürafalarımızı, köprülerimizi sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, şöyle on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç tane boş zürafa arasında bırakıyorum. Sizler daha az veya daha fazla bırakabilirsiniz. yirmi üç, diğer tarafta beş tane bırakmıştık. Bu tarafta da bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş tane bırakıyoruz. Bu ikisini de şöyle buna değil, beş, sondan beşinci değil, altıncı değil, yedinciye. Yani yirmi üç, yirmi dördüncü zürafama ipimi iki düğümle sabitliyorum. Arasında ben yirmi üç tane boş şöyle zürafa bıraktım. Sizler daha fazla veya daha az bırakabilirsiniz dediğim gibi. Hemen diğer zürafama batarak burada yine bir yuva oluşturuyorum. Yuvamın içine batarak başına geri dönüyorum. Yine aynı işlemle arkadaşlar ben buraya yine yuvamın içine batıyorum. Buraya da aynı gülden bir tane daha yapacağım. Şöyle büyükçe bir pırpır yaptım. Sola doğru kaydırdım. Pırpırımın başına batıyorum.
Şöyle ilk gülden anlamışsınız inşallah. Buradan hemen sola doğru hafif kaydırıyorum. Tekrar pırpırımın içine batıyorum. Burada üç tane pırpır yapıyoruz tepede. bir, iki ve üç. Şöyle bir aynı yuvamızın içine aşağı iniyoruz. İnerken ipimizi hafif bol bırakıyoruz. Ben hemen bu gülümü de bu şekilde aynı şekilde bitireceğim. Son hali ve fiyat bilgisiyle hemen geleceğim. Hemen unutmadan son bir işlemimiz kalmıştı, aradaki işlemler. Bu tarafa ben dokuz tane boş zürafa bıraktım. Bu tarafa da sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane bıraktım. Hemen onuncuya, yani arada dokuz tane bırakıyoruz. onuncuya pırpır yapıyoruz. Süsleme olarak üç tane, bir, iki, üç tane gene arada bırakıyorum. Dördüncüye batarak şöyle burada iki düğümlü ipimi sabitliyorum. Buradan da yine aynı sabitlediğim yere aynı işlemle, çok basit bir işlemle üç tane pırpır yapıyoruz. Sayıları çok önemli arkadaşlar. Denkleşmesi yamuk, dengesiz olur. Evet, hemen bunu da yaptım. İpimi keseceğim. Son haliyle ve fiyat bilgisiyle geleceğim. Evet, ben bu şekilde modelimi bitirdim. Bakın gerçekten de çok çok tatlı, çok güzel bir model oldu. Yazmasına da çok yakıştığını düşünüyorum. Ben çok beğendim arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Evet, hemen sizlere fiyat bilgisi vereyim. Bunu ortalama altmış altmış beş T L'den yapıp yaptırabilirsiniz. Bu benim nacizane fikrim tabii ki de. Sizler dilediğiniz fiyatlarda yapıp yaptırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Denemek isteyen arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.